Bir renge gönül vermek, bir sevdaya gönül vermek, hizmete gönül vermek, hakka gönül vermek çok değerlidir ve çok önemlidir. Çünkü bunun için önce temiz, adanmış bir gönül gerekir. Hesap verir bir belediye başkanı olacağız. Ulaşılabilir belediye başkanı olacağız. Telefonumuz açık olacak, kapımız açık olacak ve gönlümüz size açık olacak. Geleceğiz size önceden ilan edilmiş bir yerde ve zamanda gelip size hesap vereceğiz.